Yepyeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 4 tane kazı kazanımız var. 2 tane süper altın, 2 tane de yüze katla var. Hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Başlayalım. İlk önce süper altından başlamak istiyorum ben. Hemen kazıyalım. Bu arada 10 kuruşla kazıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tarihi eser 10 kuruş. 100 100 300 1000 1000 bu ne lan? 300 200 20.000. En sonunda merak ettim. 600. Ulan 100 lira umudum vardı ha. Vallahi. Şimdi bonus'a kazıyalım. Elmas, yüzük, atmadı. Burada bir şey çıkmadı. Hemen diğerine geçelim. Videoları kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Çabuk yine kazım yapalım ki sizin vaktinizi almayayım. 5000, 5000, 10.000, 2000, 8 milyon. Şöyle gözüküyor herhalde, bakayım. Evet, net gözüküyor. Bazı arkadaşlar demiş ki videolar gözükmüyor sayılar. Hemen gösterelim. Şöyle 5000, 5000, 2000, 20.000, 10.000, 10.000, şöyle 600. 2 10.000'imiz var. Çıkmadı demektir bu. Evet. Bonuslarda da hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu tırt. Hemen diğerine geçelim. 27, 19, 26. Bu arada 10 kuruşa kazmak da çok zor ha. Bir de 10 kuruşa kazımam. Şimdi sayılarımız 27, 19, 26, 13, 38. 44 yok. 40 yok. 15 yok. Adana 0, 1 yok. 22 yok. 17 yok. 27 vardı. 43 yok. 35'imiz de yok. 34'ümüz de yok. 21 yok. 14 yok. 13 var. 49 da yok. Hemen ödül bonusumuza bakalım. Evet, bunda bir şey yok. Hemen ikinciye geçelim. Son kazı kazanımız. 21 49 48 26 27. Bu arada parmaklarım acıdı ha. Bu 10 kuruşla da kazınmıyor. 31 yok. 29 yok.
28 yok. 8 var. 33 de yok. 32 de yok. 35 de yok. 47 yok. 48 var. 49 var arkadaş. 36 yok. Şurada bir 7 var. Ya 27. 37 yok. Yok. Allah'ım ya. 41 de yok. 22 hiç yok. 21 var. 16 da yok. Bugünkü bakıyoruz. Evet. Bugün de yine tırt. Şöyle 400 lira verdik ve tırt yani arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Büyük ikramiyeyi bulana kadar kazanmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.